Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars'a güncelleme ne zaman ve Stu'nun ne zaman geleceği hakkında bir araştırmalar yapalım. Şimdi arkadaşlar giriyoruz Brawl Talk'a. Durun, Brawl Talk'a girelim şimdi. Ve Brawl Talk'a da bakalım. Oradan da iyi bir detaylar da seçeceğiz. Girelim detaylar arkadaşlar. Brawl, bir dakika. Brawl Talk, Brawl Stars, durun. Tamam, gidiyoruz. Şimdi. Tamam. Bakın bu bir gün önce. Bunu ben çok sabırsızlıkla bekliyordum. Şimdi dinleyelim bakalım.
Robot and is used to test attractions in the Star Park.
Bakın arkadaşlar, burada bizim fark etmediğimiz bir şey.
However, as user studies have shown, people really like to see him crash, so he ended up
Gördüğünüz gibi süperinin arkadaşlar bir vuruşta dolması.
being in a stunt show.
He's our new Trophy Road brawler, and his main attacks are shots of
Bakın şimdi bak. Gördünüz mü? Emre vurdu, süperi bir vuruşunda doldu.
pyrotechnics from his fingertips. And you think it's simple because they follow like a straight line.
Neyse, bu bir yana, bunu biliyoruz zaten demişler.
However, the twist is that it charges the super with only one hit.
Şimdi neye bakacağız arkadaşlar?
Okay, and the super is a dash forward, short range, leaves a trail of fire behind it, and has knockback.
Durun.
And that comes in especially handy when you play a game mode.
Burada arkadaşlar bakın, yığdıralım şimdi arkaya biraz.
Charges the super with only one
Bakın süper saldırısında kısa bir mesafede ileri atlıyor ve durun.
Okay, and the super is a dash forward, short range, leaves a trail
Ardından lazer blok ve düşmanları geri püskürtüyor. Ben bunun hiç geri püskürdüğünü görmedim. Yani ultisiyle düşmanları geri püskürdüğünü görmedim ama yani ne bileyim, olabilir şimdi o oyuna gelirken bakacağız ona.
of fire behind
Şimdi bakacağız arkadaşlar o oyuna gelirken. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi bunu sonra karakter gelirken bakacağız.
it and has knockback. And that comes in especially handy when you play a game mode like Brawl Ball.
Bal gibi oyunlar modunda kullanılan, burada ne yazıyor? Özellikle Brawl Ball gibi oyun modlarında çok kullanışlı. Tamam, Brawl Ball. Brawl Top.
True. And
Ve arkadaşlar 10.000 kupaya ulaştığında atılan bir karakter. Gördüğünüz gibi Stu 10.000 kupa. 10.000 kupa oldunuz mu rahat olun arkadaşlar, alacaksınız zaten.
he's free at 10,000 trophies in the Trophy Road, and he's also coming up with a skin called Superstar.
Şimdi bunları bildik. Ve kostümü geliyor Superstar Stu. Bunun da arkadaşlar yani farklılığı var birazcık. Buraya yığdırırsak durun. Bakacağım ben şimdi ona. Bakın burada neredeydi ya böyle bu, evet burada bakın gördüğünüz gibi burada altta görüyorsunuz. Çok farklı. Bununla bu farklı. Ama birazcık farkları var aga. Durun durun, biraz arkaya yığdıralım, arkadaydık. Tam 5. saniyeye yığdıralım. Bunu bildik.
True. And he's free at 10,000 trophies in the Trophy Road, and he's also coming up with a skin called Superstars too.
Böyle 10.000 kupa zaten bunu yiyeceğiz diyordu 10.000 kupa. Superstar da bildik.
And since you are talking about Brawl Ball,
Brawl Ball'dan bahsetmiştim.
We've partnered up with Paris Saint-Germain once again, and at the end of this month, you will be able to show off your awesome skills Brawl Ball in a new challenge.
Paris. Arkadaşlar durun şimdi. Bakın. Çok az bir şey ya bu.
Win 9 games and you get PSG Mike.
Gerçekten çok az bir şey.
Lose
PSG Mike. Arkadaşlar, PSG Mike 150 taş. 150 taş. Şimdi göstereceğim onu.
4 and you are out.
Or not, because now you can buy some additional
Bakın bakın, altında yazıyor arkadaşlar 149 kostüm diye. Yani 150 taş. Ve arkadaşlar 4 can var. Bu 4 candan eğer hepsi ciddi mi? Ciddi mi hepsi? O zaman 30 taşla 2 can alabiliyorsunuz. Yani böyle ya da bitmiyor. Çünkü artık elmas karşılığı ek hak alabiliyorsunuz. Yani böyle bir özelliği var. Çok iyi.
tries for gems.
Şimdi devam edelim.
Danny, Power Play is dead.
What?
Power Play öldü.
Why? Because we came up with something better.
Ve neden? Çünkü daha iyi bir şey geldi.
Power Play will be replaced by our new
Güç Ligi. Arkadaşlar, Güç Ligi'ni zaten kendileri anlatıyor. Güç Ligi öyle arkadaşlar. Burada 3'e 3 savaş seçirken onu rastgele kendisi seçiyor oyunun. Mesela savaş topu, soygun, kuşatma, böyle haritaları rastgele yani kendisi seçiyor oyunun. Yani biz seçmiyoruz. Kendisi belirliyor, biz de girip oynuyoruz. Teşte de onun gibi arkadaşlar. Mesela mağara arası, yumurta kabuğu. Yani böyle haritaları oyunun kendisi seçiyor. Şimdi bakalım.
Power League, the new way to play competitive Brawl Stars.
Forget trophies. You now have 9
Ve arkadaşlar bronz, gümüş, altın, elmas seviyeleri oyuna getirildi. Seviyeler artık kupa yolunu unutun. Artık 19 güç ligi seviyesi var. Altta da yazdığı gibi.
Power League ranks and you start at Bronze 1 and the best players will end up at Master.
Gördüğünüz gibi altın, elmas var arkadaşlar. Sonra burada bunu bilmiyorum.
For the first season of Power League, we're gonna place
Ve bakın arkadaşlar, burada bu detayda var ki Bea'nin bir vuruşunda kalkanını görüyorsunuz.
people into
Gördüğünüz gibi kalkan açtı az önce bir vuruşunda. Bu ne demek? Bu arkadaşlar oyuna yeni getirilen bir şey olmalı. Çünkü yıldız gücü böyle değildi Bea'nin. Neyse, bunu da sonra dedik yani dediğimiz gibi böyle.
ranks based on their highest lifetime result in Power Play.
You can only play solo or in a
Bakın şimdi burada benim dediğim gibi yalnızca solo veya kendi kurduğunuz 3 kişilik takımlarda oynuyorsunuz.
pre-made team of 3.
Bakın solo oynarsanız sadece diğer solo oyuncularla eleştirilebilirsiniz.
When you play solo queue, you only play against other solo players. And when you're playing the team queue, you play against other teams.
Now, once you enter the matchmaking, the game mode
Bakın dediğim gibi arkadaşlar üçlü haritalar seçtikte burada ödül avı var, soygun var, kuşatma var, elmas kapmaca var, savaş topu var. Bunları oyun rastgele seçiyor arkadaşlar. Şimdi bakın.
and the map will be randomly chosen for both teams, and you have to win a best of 3 to actually win the match.
After the map and the game mode have been randomly selected, it's time
Ve bunu da kendileri anlattık arkadaşlar. Mesela karşı takım ne seçmesin, onun üstünden basıyoruz ve burada ban yazıyor. Ban ne demek? Yani karşı takımın seçmesini istemiyorum bu karakteri. Mesela Jessie'nin bu karşı takımda olmasını istemiyorum yani. Karşı takım Jessie seçmesin böyle. Aynı sizler gibi de arkadaşlar. Aynı Ve arkadaşlar bu sizin için de geçerli. Karşı takım düşman takımı yani. Size de ban bir karakter ban mesela sizin Barley'i seçmenizi istemiyor. Mesela sizin Stu'yu seçmenizi istemiyor. Böyle bir şey yani.
For the brawler pick ban phase. First, there's a blind ban phase for both teams, followed by individual brawler picks by each player. Each brawler can only be played once.
And
Arkadaşlar burada bakın. Burada fark etmediğimiz olaylar da var.
Have been randomly selected, it's time for the brawler pick ban phase.
Bakın. Şimdi bakın burada
First, there's a blind ban phase for both teams, followed by individual brawler
çok çok kötü olur bence aga.
picks by each player.
Ama tam anlamıyorum bunu.
Each brawler can
Bak her savaşta yalnızca bir kez oynanabilir. Çok kötü arkadaşlar. Gerçekten çok kötü. Ama bilmiyorum bu tüm haritalarda böyle yoksa yani böyle falan. Yani anlamadım bunu ben çok.
only be played once.
Devam edelim.
after each match, your progress is
Maçlardan sonra oyuncumuzun seviyesini görüyoruz. Mesela Mortis Bronze 1.
defined by how tough your opponent is. The tougher the opponent, the faster the progress. And like Power Play, you also get star
Ve arkadaşlar yemin ederim bakın yemin ederim çok güzel. Gördüğünüz gibi ilerledikçe veriyor yıldız puanlarını. Ben buna ne kadar kostüm alırım yani.
points at the end of the season.
And besides star points, there will be exclusive seasonal rewards. For example, profile icons and something new, a skin purchase option. The first skin you can acquire is Smuggler Penny for 25,000 star points once you've
Brawl Top tak. Bu kostüm arkadaşlar 25.000 yıldız puanı karşılığında alabiliyoruz.
unlocked the option in the season.
Now, the first Power League season will be a bit shorter, but after that, it will follow the same length as the Brawl
Sonrasında bakın arkadaşlar ilk Power League yani çok böyle az olacak. Yani mesela diyelim 4 hafta 5 hafta. Ama bundan sonrası Brawl Pass gibi uzanacak 10 hafta arkadaşlar.
Pass season, which is 10 weeks. And in every season, we will get exclusive rewards.
There's no limitations of games you can play per day in Power League, and Power League unlocks on the trophy road at 4,500 trophies.
Çok iyi. 4500 kupada atılıyor.
If you want more information about Power League, please follow our content creators for more information.
Whew, that was a lot, but there's more.
Hot Zone and Siege are coming to the map maker later in March.
Mart ayında arkadaşlar harita oluşturucuya kuşatma işlendi arkadaşlar.
Bibi is
Kuşatma ve sıcak bölge işlendi. Ve yeni kostüm Bibi Lante geliyor.
getting a skin called Bibi Lante.
Çok iyi kostüm aga.
Animated pins and more.
Ve yeni çıkartmalar.
Thanks for watching, hit that like and subscribe button and stay hydrated.
Burası esas bölge.
Okay, Frank, checklist time. Are we going
Haydi Frank, liste zamanı. Kit adında bir savaşçı olacak mı? Bu ne demek arkadaşlar? Bir aralar görüyordunuz tüm YouTuber'lar diyordular Kit ne zaman oyuna Kit gelecek mi? Kit böyle yani. Bunlar da onu demek istiyor arkadaşlar. Oyuna Kit adlı efsanevi karakter gelecek mi? Gelin şimdi
to have brawler named Kit?
Are we releasing Brawl Stars
Brawl Stars 2'yi yayınlıyoruz mu? Yayınlıyor muyuz? Şimdi modunda takım gerekli mi? Oha arkadaşlar. Brawl Stars 2 mi?
2? Teaming is required in Showdown. Do you like Ryan?
Ryan'ı seviyor musun? Frank senin gerçek adın mı?
Is Frank your real name? Spike is getting
Spike konuşmaya mı başlayacak? Pizza sever misin? Oha! Bu ne arkadaşlar? Sanırım Brawl Stars 2. Oha! Spike konuşmaya mı başlayacak?
a voice. Do you like pizza? How about a Piper skin for Danny?
That would be great.
Brawl Talk. Bitti arkadaşlar. Şimdi bir şeye de bakalım. Karakteri oyuna ne zaman gelecek? En önemli kısım. Arkadaşlar şimdi Brawl Talk oldu. Dün Brawl Talk oldu. Üstünden 2 gün geçti arkadaşlar. Dün bir de bugün 2 gün. Ve arkadaşlar karakterin gelmesi de bence yarın. Bence arkadaşlar. Bence yani yeni karakter yarın gelecek. Tam bilmiyorum %70, %80 yani tam bilmiyorum ama yarın gelebilir yani arkadaşlar. Sezon bittikten sonra gelecek. Çok iyi. Sezon bittikten sonra gelecek arkadaşlar karakter. Bu arkadaşlar bir şey var. Karakter ne zaman güncelleme arkadaşlar. Onu biliyorum. Şu tahminlerim de yarın gelecek. Bence yani arkadaşlar. Bence güncelleme yarın gelecek arkadaşlar. Ve karakteri de güncelleme ile birlikte yarın oyuna yani sızdırılacak karakter. Bence yani benim fikrimce yarın. Şimdi girelim Brawl Stars arkadaşlar. Giriyoruz Brawl Stars'a. Durun şimdi girelim. Bir detay da var. Şimdi açılsın oyunumuz. Arkadaşlar ve en önemli kısımda Brawl Stars 2 çıkacak mı arkadaşlar? Brawl Stars 2 çıkacak mı? Yeni karakter Kit gelecek mi? Böyle Frank'in gerçek adı Frank mi? Spike konuşmaya mı başlayacak? Çok iyi. İnşallah konuşur oğlum Spike. İnşallah amin yani. Şimdi bakarsak Spike konuşmuyor arkadaşlar. Kötü. Çok kötü ya. Yazık Spike konuşmuyor. Ama konuşacak. Şimdi arkadaşlar bir olay var. Durun şimdi ne yapayım? Kulüp 1. Kulüp 1 yazıyor lan. Dur tamam. Arkadaşlar bakın. Sezona tam tamına 14 saat 22 dakika çok az kaldı. Ve arkadaşlar 14 saat 22 dakika sonra Stu gelecek mi? Bu soru. Benim fikrimce arkadaşlar. Benim fikrimce derken %90 Stu gelecek. Az önce %70, %80 dedim. %70, %80 aralar dedim. Şimdi arkadaşlar diyorum bakın gerçekten yani gelme şansı çok arkadaşlar yarın. %90 gelebilir. Yani böyle Brawl Talk'da baktık detaylara falan. Yani bu zamanlar gelebilir.
I'll fix you up.
Neyse arkadaşlar, videomuzu bitiriyoruz. Tüm detaylara baktık. Sağ olun arkadaşlar.